Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana. Bugün benden bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Haydi git güle güle, uğurlar olsun. Ellerin dert görmesin, neşeyle dolsun. Bak postacı geliyor, selam veriyor. Herkes ona bakıyor, merak ediyor. Çok teşekkür ederim postacı sana. Pek sevinçli haberler getirdin bana. Bugün benden bu kadar, darılmayınız. Yarın yine gelirim, hoşça kalınız. Haydi git güle güle, uğurlar olsun. Ellerin dert görmesin, neşeyle dolsun.